Sevgi varmış, nefret yokmuş. Uzun kış gecelerinde sohbet çokmuş. Dışarıda kar yağar, içeride ateş yanarmış. Bir yandan çay demlenir, bir yandan güzel sohbetler edilirmiş. Yine böyle bir gün Bilge Dede gelmiş meclise. Güzel güzel başlamış anlatmaya. Ne mi anlatmış? Hazinenin şifresini. Neymiş bu hazinenin şifresi? Gelin beraber dinleyelim. Bir gün Bilge Dede mahalledeki ticaretle uğraşan Ahmet Efendi'nin yanına gitmiş. Ahmet Efendi ticareti çok severmiş. İşinde gücünde çok başarılıymış. Bilge Dede ona demiş ki, sen ticaretten çok iyi anlıyorsun. Peki söyle bakalım demiş. Kitap hiç okuyor musun? Çünkü demiş, malı sahibi korur, sahibini de bilgi deyip ona bir kitap vermiş. Ahmet Efendi bunun üzerine o kitabı okumaya başlamış ve bizim Bilge Dede Ahmet Efendi her ziyaretinde ona yeni bir kitap getiriyormuş. Getirdiği kitapları hep büyük bir hevesle okuyan Ahmet Efendi öyle çok kitap okumuş ki adı çıkmış Kitap Ahmet'e. Okuduğu bilgiler sayesinde de herkesin fikrini sorduğu bilgili bir insan olmuş. Zaman gelmiş geçmiş, bizim Ahmet Efendi dermansız bir hastalığın pençesine düşmüş. Ve bunun üzerine bu dünyadan göçeceğini anlayınca üç oğlunu çağırmış, onlara öğüt vermek istemiş. Sevgili evlatlarım demiş, ben size çok fazla mal bırakamıyorum ama bir şey duydum. Şu an benim dükkanımın içerisindeki kitapların her birinde içerisinde bir harf bulacağınız hazinenin şifresi saklı. Eğer o kitapların içlerinden bulup da o harfleri çıkartıp cümleyi kurarsanız hazinenin şifresine ulaşabilirsiniz. Böylelikle altınlar, mücevherler sizin olabilir demiş. Çocuklar bir yandan babalarının artık öleceğine çok üzülürken bir yandan da merakla hazinenin şifresini bulmak istemişler.
Aradan kısa bir zaman geçince Ahmet Efendi bu dünyadan göçüp gitmiş. Çocuklar ağlamışlar, üzülmüşler ve bir zaman sonra babalarının söylediği hazinenin şifresi gelmiş akıllarına. Hemen gidip kitapları incelemeye başlamışlar. Bakmışlar, evirmişler, çevirmişler ama hiçbir şey bulamamışlar. Sonra babalarının onlara söylediği şu söz gelmiş akıllarına. Çocuklar, eğer bu kitapların içinde bir şey bulamazsanız bu konuda size Bilge Dede yardım edecektir. Lütfen gidip ona danışın. Çocuklar bunun üzerine Bilge Dede'yi gidip bulmuşlar. Ona olanları anlatmışlar. Bilge Dede durumu anlamış ve onlarla dükkana kadar gitmiş. Düşünmüş, taşınmış ve Bilge Dede onlara demiş ki, sevgili yavrularım, burada yirmi bir tane kitaplık var. Siz üç kişisiniz. Aranızda yedişer olmak üzere bu kitaplıkları paylaşır ve bu kitapları tek tek okuyup size vermek istedikleri ana fikri çıkartıp bir yere yazarsanız ben eminim ki hazinenin şifresi ortaya çıkacaktır. Bunun üzerine çocuklar başlamışlar her birisine ait olan yedi kitaplıktaki kitapları bir bir okumaya. Okumuşlar, okumuşlar, okumuşlar. Aradan bayağı bir zaman geçmiş. Sonra gelmişler yine Bilge Efendi'nin yanına. Bilge Dede'ye sormuşlar. Biz kitapları okuduk. Buralardan ana fikir içeren cümleleri çıkarttık. Ama biz bir türlü burada bize verilmek istenen şifreyi bulamadık demişler. Bilge Dede getirin bakalım cümleleri demiş. Başlamış onları bir bir incelemeye. Evirmiş, çevirmiş, bakmış derken buldum demiş. Bilgi hazinelerin en büyüğüdür diye bir şifre çıkarmış karşılarına. Çocuklar şaşkın şaşkın Bilge Dede'nin suratına bakmışlar. Nasıl yani? Biz bütün bu kitapları sadece bu cümleyi bulmak için mi okuduk? Bu nasıl bir şey demişler ve sinirlenmişler. Bilge Dede bu sefer büyük oğlana onun okuduğu kitaplıklardan kitapları seçerek sorular sormaya başlamış. Büyük oğlu tıp ile ilgili kitapları okumuş. Sorduğu bütün sorulara cevap vermiş. Doğru cevap vermiş. Ve bunun üzerine Bilge Dede ona demiş ki, gördün mü? Sen artık doktor olabilirsin. Bu bilgilere artık sahipsin. Şimdi git bir uzmanın yanında çalış ve mesleğini yapmaya başla.
Bunun üzerine ikinci çocuğu çağırmış. İkinci çocuğun okuduğu kitaplarda mimarlık alanıyla ilgiliymiş. Ve bu sefer ona da kitaptan sorular sormuş. Ve bu ikinci oğul da bütün sorulara doğru cevaplar vermiş. Hepsi şaşkınlık içindeymiş. Bak oğlum, gördün mü? Artık sen de bir mimar olabilirsin. Bunun üzerine üçüncü çocuğa sıra gelmiş. Üçüncü çocuğun okuduğu kitaplarda maliye ile ilgiliymiş. Ve tabii Bilge Dede'nin sorduğu bütün sorulara da o çocuk da hep doğru cevapları vermiş. Sen de gidip bir maliyecinin yanında çalışabilirsin. Evet. Aradan belli bir zaman geçmiş. Bilge Dede bir gün bu çocukları ziyaret etmeye gitmiş. Büyük oğlunun yanına gittiğinde onun ülkenin ünlü bir doktoru olduğunu görmüş. Yanına gitmiş ve ona halini hatırını sormuş. E demiş, hazine ne durumda? Sorma Bilge Dede demiş. Ben demiş ülkenin en değerli doktorlarından biriyim. İnanır mısın demiş. Hastalarımın bana teşekkürleri, onları iyi etmek benim için dünyanın en güzel hazinesi demiş. Ardından ikinci oğlunun yanına gitmiş. O da ünlü bir mimar olmuş ülke çapında ve çok güzel eserler bırakmış. Onun üzerine ona da aynı soruyu sormuş. Sevgili oğlum, söyle bakalım hazineden ne haber? Ve o da demiş ki, hatırlar mısınız Bilge Dede? Bir mecliste otururken siz şöyle bir söz söylemiştiniz. Bu dünyada en güzel hazine arkanızda güzel bir iz bırakmaktır. Ben de şimdi yaptığım binalarla çok güzel izler bırakıyorum. Ve benim için en güzel hazine bu demiş. Bunu duyan Bilge Dede çok sevinmiş ve oradan ayrılıp üçüncü çocuğun yanına gitmiş. Üçüncü çocuk da nerede mi dersiniz? Ülkenin Maliye Bakanı olmuş. Devletin hazinesi onun elindeymiş. Ve ona da aynı soruyu sormaya gerek bile kalmadan üçüncü çocuk, Bilge Dede, hazineyi soracak olursan bütün ülkenin parasından ben sorumluyum. Bütün hazine benim elimde demiş.
Ve bunun üzerine Bilge Dede şöyle demiş. Ee, yavrular, gördünüz mü? İşte gerçek hazine bilgidir. Ve bu bilgilere ulaşmanın en güzel yolu da kitaplardır. Evet sevgili dinleyicilerim, sizlere gönlünüzden sevginin eksik olmadığı, bedeninizden sağlığın eksik olmadığı ve en önemlilerinden biri de elinizden kitabınızın eksik olmadığı mutlu, huzurlu, güzel bir yıl. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, iyi seneler.